Evet, Hatice Özkan sesini duyurmaya, duyurma çalışması, mücadelesi devam ediyor. Yazılarımla anlatamadığım, yeri geldiğinde yetmediğine inandığım, köşe yazılarında paylaştığım bir konuyu e, tekrardan dile getirmek istiyorum. Bunun için bu videoyu kayda alıyorum. Bugünlerde engelli memur sınavı adı altında E K P S S diye bir sınav yapıldı Nisan ayında ve ben de o sınava giren engelli mağdurlardan bir tanesiyim. Şimdi bu sınavla ilgili tercihler e, devam ediyor. Nasıl bir sınav olduğundan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Ben e, bu sınav için engellilere halk eğitim merkezlerine vermiş olduğu üç aylık bir kursa katıldım. Ve sınava oldukça iyi bir şekilde hazırlandım. Burada vurgulamak istediğim en baştan e, bunu dile getirmek istiyorum. Ben sınavı kazanıp kaybetmemi konusunda bir şeyleri anlatmak için bu videoyu çekmiyorum. Orada yaşadıklarımızı sınav esnasında bize yaşatılanları maruz kaldığımız ve sözde bizim için yapılan, engelliler için yapılan sınavda engellilerin nasıl e, mağdur edildiğinin gerçeğini vurgulamaya çalışıyorum. Bunun için burada nefes tüketiyorum. Ki insanlar bunu e, yapılıyor diye sınav oluyor, engelliler mağdur olmuyor diye düşünmesinler ve görevlerini yapmak, yapması gerekenler lütfen yerine getirsin. Evet, bu hizmet gayet yerinde ve güzel bir uygulamadır. Ama bunu yaparken lütfen kimin için yaptığınızı bir kere daha göz önünde bulundurarak yaparsanız daha verimli olur her anlamda. Ayrıca engelliyi sınavla memuriyet e, statüsüne almak da ayrı bir hikaye. Onun üzerinde durmayacağım. E, o olayın farklı bir boyutu.
Benim anlatmak istediğim, ben sınava girdim sınav günü. Önce e, sınav salonuna girdim. İlk bir saatte herhangi bir sorun olmadı. İki tane gözetim, öğretmen gözetiminde yanımda. Ben ellerimi ve ayaklarımı kullanamıyorum diye zaten sağlık belgemle bana belgeledim. Ve bu şekilde bir sınav merkezinde sınava girdim. <clears throat> Ee, karşımda kamera her sınavda olduğu gibi kayıt altına alınıyor sınav süresince. İlk bir saatten sonra ben yoruldum ve e, benim bazen otururken zorlandığımda pozisyon değiştirmem gerekiyor. Herkes gibi siz sandalyede otururken hareket etmiyorsunuz. Kolumu, bacağımı düzeltmem gerekiyor. Bu konuda annemin desteğine ihtiyacım var. Ve öğretmenlere bunu söyledim. Yanımdaki öğretmenlere. Ee, Ö S Y M'den gelen görevli o esnada sınava girdi. Ve kendisine böyle bir talebim olduğunu söylediğimde bunu yapamayız, anneniz gelip size müdahale edemez dedi. Ben herhangi bir müdahale zaten hani ders anlamında annem yapmayacak. Öğretmenlerin yanında, kameranın karşısında, Ö S Y M görevlisinin gözleri önünde annem sadece kolumu ve ayağımı düzeltecek. Yani bunun nasıl bir e, zararı olabilir yapılan sınava, ben hala bunu idrak edemedim. E, ve neticede bu olmadı. Almadılar annemi. Ve ben çok zor şartlar altında sınavımı tamamladım. Çünkü bırakmama da izin vermediler. Bana dediler ki sınavı bırakabilir miyim? Evet dediler, bırakabilirsiniz. Ee, ama salonda bizimle bekleyeceksiniz. Sınav süresi bittikten sonra biz annenizi çağırırız. Ben o eziyete katlandıktan sonra neden sınavımı bırakayım ki? Orada da annemin dediği gibi inatçı keçi damarım devreye girdi ve sonuna kadar bitirdim.
Ha, bunun neticesinde belki bildiklerimi bile yanlış yaptım çünkü o anda ben e, vücudumdaki ağrılarla mücadele ediyordum. Özet olarak bu sınav engelli memur sınavı değildi, insanlık sınavıydı. Engellilere yapılan bir hizmetin e, nasıl engel, engelli insanlar tarafından yönetildiğinin sınavıydı. Ve onlar en azından Ö S Y M benim gözümde ve bu videoyu izleyenler tarafından sınıfta kaldı. Ben bunu e, yazı olarak da köşe yazarına yaptığım dernekte, köşe yazarının gönüllü olarak yaptığım dernekte yazılı bir şekilde paylaştım. Ayrıntılarıyla anlattım. Ama bir kere de benden dinleyin istedim ve e, zaman zaman duraklayıp e, sinirlendiğim noktalardan dolayı da özür diliyorum. Ama insanız ve her şeyi olmamış gibi kabul edemiyoruz maalesef. Ama onların bu e, yapmış oldukları davranış kesinlikle beni yıldırmayacak. Ona engelli arkadaşlarım özellikle dinleyip mücadeleye devam etsinler diye anlatıyorum. Teşekkür ediyorum vaktini ayıran herkese.